Hürrem Sultan, Osmanlı İmparatorluğu'nun en ünlü kadın figürlerinden biridir. Kendisi, Kanuni Sultan Süleyman'ın nikahlı eşi ve aynı zamanda Haseki Sultanı'dır. Hürrem Sultan'ın gerçek adı, Alexandra Lisowska ya da Roxelana olarak da bilinir ve Rutenyalı bir cariyedir. Lehistan Krallığı'na bağlı Rutenya'da, bir papazın kızı olarak dünyaya gelmiştir. Kaderi, Leo adlı nişanlısıyla birlikte babasının yönettiği ayinde Kırım Tatarları tarafından saldırıya uğramasıyla değişir. Hürrem Sultan, Kırım Hanlığı'na satılır ve kısa bir süre sonra yeni tahta çıkan Kanuni Sultan Süleyman'a hediye edilir. Haremdeki konumunu sağlamlaştırmak için Mahidevran Sultan'ı gözden düşürür ve Pargalı İbrahim'in yardımıyla büyük bir güce ulaşır. Zaman içinde gücü artan Hürrem Sultan, Şehzade Mustafa'nın ölümünde de etkili bir rol oynar. Bu olay, onun için büyük bir trajedidir ve Şehzade Cihangir'in ardından yaşadığı en acı deneyimdir. Bu derin acılar ve vicdan azapları, Hürrem Sultan'ı ölümcül bir hastalığın pençesine sürükler ve sonunda 1558 yılında hayatını kaybeder. Hürrem Sultan'ın hayatı, gücün ve ihtişamın yanı sıra trajediler ve acılarla doludur. O, Osmanlı İmparatorluğu'nun tarihinde önemli bir iz bırakan bir kadındır ve kadınların siyasi ve toplumsal arenadaki etkisini temsil eder. Hürrem Sultan'ın hikayesi, güzelliği ve entrikalarla dolu bir saray dünyasında geçen bir destansı, bir masal olarak anlatılmaya devam edecektir.